Merhabalar değerli dostlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Çocuk ve Biz programından sizlere güzel bir gün dileyerek başlayalım programımıza. İbrahim Ünal hocamla birlikte yerlerimizi aldık. Çocuk ve Biz programında bugün aile hayatında fedakarlık konusunu konuşacağız. Birazdan yayınımıza Rize Mağdur Aileler Derneği Başkanı Nuriye Kaputoğlu hanımefendi bağlanacak. Canlı telefon bağlantısıyla kendisiyle konuşacağız. Verimli bir güzel bir program olsun inşallah. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Programa girmeden önce Safer Ayı ile ilgili biraz konuşalım istedik.
Evet.
Malum Safer Ayı geldiği zaman çok fazla iletiler geliyor telefonlarımıza, mesajlar geliyor. Şu kadar şunu okuyun, bu kadar bunu okuyun. Safer ayında uğursuzluk vardır. İşte Peygamber Efendimiz ölümcül hastalığa yakalanmıştır şeklinde. Bunlarla ilgili bir açıklamada bulunsak iyi olur. Biz de dostuz madem, dost olarak yayın yapıyoruz. Dostlar da birbirinin hayrını ister. Yayınlarımızda biz de hem Kur'an ve sünnete uygun olsun diye uğraşıyoruz, çabalıyoruz, çalışıyoruz. Hem de batıl akaidler, kaideler varsa onları mümkün olduğu kadar dilimiz döndüğünce dinimizden bunlar yoktur demeye çalışıyoruz.
Evet. Şimdi benden bunu duysa şöyle desem ben, Safer ayı uğursuzdur, Peygamber Efendimiz hastalanmıştır. Şimdi inanmalı mı inanmamalı mı vatandaş? Hakikaten bizim Müslüman kardeşlerimizin işi de zor. Çünkü çok tenakuzlar var. Çok tenakuzlar var. Ben bu konuda kaynak isteyince bir arkadaşımız bana kaynak söyledi. Kaynak da benim tarikatlar içinde en sevdiğim, yani şöyle bir noktada güvendiğim birisinin yazdığı bir kitap. Maalesef orada Safer ayının uğursuz olduğu yazıyor. Şimdi ben ne yapayım? Bu insanlar, bu Müslümanlar ne yapsınlar? Diğer konulardaki mesela dualar vesaireler hep kaynakları var. Sadece onun kaynağı yok. Bir de şu, kaynak deyip de kitapların altlarında, dipnotlarda bir şeyler yazıyorlar. Her kaynak zaten sağlam değil ki. Şimdi
Vatandaş da bunu ayırt edemez ki.
bunu ayırt edemezse vatandaş, bir noktada şimdi vatandaşa hafif serzenişte bulunacağım. Pazarda, başka yerlerde kendi işinizi görürken kendi menfaatinize olan konuları çok çok güzel ayırt ediyorsunuz. Bunun üzerinde çok çalışıyorsunuz. Bu ahiret din meselesi. Mesela Safer ayı uğursuzdur, şu kadar la havle çekeceğim. Niye çekiyormuşum ki?
Kim söyledi? Kim söyledi? Var mı Kur'an'da? Var mı Peygamberimizin hadislerinde? Var diyenler oluyor.
Evet.
Var diyenler oluyor. Şimdi biz her şeyi bu İsrailiyata götürecek halimiz yok ama geçenlerde ben onun üzerinde çok çalışmaya vaktim olmadı. Bir arkadaşımız göndermiş. Bu Müslümanlara mesaj göndererek şu kadar şu duayı okuyun, bu kadar bu duayı okuyun diyerek Müslümanları meşgul ederek hakikatlere ulaşmasını engelliyor Beni İsrail diye not yazmış.
Evet.
Çok mantıklı geldi bana.
Hı hı.
Çok mantıklı geldi. 10.000 kere ya bunlara girmeyin. Yani salavat paylaşıyoruz. Şu kadar salavat okuyacağız. İşte 20 bin, 10 bin, milyonlara ulaşacağız. Ne olacak sonra? Ne olacak sonra? Peygamber Efendimizin bir sünnetini uygulayın bugün. Yaptığınız davranışlar Peygamber Efendimizin sünnetine uygun mu? Kur'an'a uygun mu? Değil mi? Ona bakın bugün. Safer ayıyla ilgili bizzat Peygamber Efendimizin, ben şimdi soru ani geldiği için kaynak gösterecek de durumda değilim. Bu konuda Diyanet işlerine de soruldu. Onlar da böyle bir şey olmadığını, hatta Peygamber Efendimizin bu konuda Safer ayının uğursuzlukla ilgisi olmadığına dair hadiste nakletmek suretiyle ifade ettiler. Dolayısıyla ayların, günlerin uğursuzu, uğurlusu, ya ne yapacağız şimdi? Yani işimiz yok da bu ay uğursuz, ona göre dikkatli olun. Ne yapacağız peki? Şu kadar şunu okuyun. Yok. Böyle bir şey kesinlikle yok. Peki Peygamber Efendimiz Kadir Gecesi'nde hastalansaydı ne olacaktı? O zaman da şey diyorlar, Kadir Gecesi'nde hastalandı, çok mübarek olduğu için. Yani uğursuz günde hastalanırsan uğursuz oldu. Olmaz böyle şeyler.
Evet.
Böyle şeyler kesinlikle olmadığını. Şimdi bu konularda ne kadar isabetli hareket ettiğimizi daha dün anladım. Yine Hacı Bayram'da şöyle kitapçı arkadaşları ziyaret edeyim diye bir arkadaşımız da hastalanmış. Uğramak istedim. Şimdi kızım birisi geldi. İşte yeğenimi, artık yeğeninin hanımına böyle bir şey aldı. Boynuna bir hatıra aldı. 3 lira mı, 3 lira mı, 5 lira mı? Böyle o kadar memnun oluyor ki alırken. O takılan, kendisine takılan hanımefendi, gelin hanım da o kadar böyle rahattı, huzurluydu ki bunu takılınca oh rahatladı. Kendine herhangi bir uğursuzluk olmayacak, şeytan, cin musallat olmayacak.
O kadar üzüldüm ki yine. Beni çok üzüyorlar bu insanlar. Ne yapacağız? <laughs> Beni üzmeyin lütfen. Beni üzmeyin. Bu böyle şeylerden, boynunuza taktığınız kolyelerden vesairelerden bu medet beklemeyin.
Evet.
Medet beklemeyin. Duayı kendiniz bizzat kendiniz yapacaksınız. Evet.
Evet, bu konuyla ilgili olarak değerli dostlar, bu kadar herhalde yayın anlayışımız yeter. Yine bu konulardan bahsedilir ama bizde uğursuzluk diye bir şey yoktur. Baykuş sesinde uğursuzluk yoktur. Kadın sesinde uğursuzluk yoktur, değil mi? Uğursuzluk diye bir şey yok aslında.
Ama baykuş öttü, öteki de gitti söz gelimi. Diyorlarsa bana tamamen Allah'ın takdiridir. Onunla baykuşla hiçbir ilgisi yoktur.
Tevafuk denk gelmiştir.
Olabilir, ne olacak?
Köpekler sabaha kadar işte havladılar, uğursuzluk olur mu şeklinde.
Ha, tabii tabii.
Kötü haber gelir mi? Bunlar geçmiş dönemler tarihte denk geldiği için insanlar böyle anlamışlar ama biz böyle anlamayalım. Daha hakikate açık olalım inşallah.
Evet.
Evet. Peki ailede fedakarlık dersek, fedakarlık dediğimiz zaman aslında bir haslet var.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de de geçen bir haslet. Sahabelerin hayatında yaşanan bir şey olduğu da söyleniyor.
İsar, değil mi?
İsar hasleti.
Evet.
Yermük gazvesinde böyle bir olay yaşandığı söyleniyor. Bilmiyorum, hani tefsirlerde geçen bir şey var, olayı var.
Evet.
Birbirlerine fedakarlık yapmalarıyla alakalı. Buyurun, neler söyleriz?
Şimdi bu zaten ailede olsun, toplumda olsun her yerde bir fedakarlık olmadan olmaz. Şimdi bizim 240 küsur kardeşimiz 15 Temmuz'da şehit oldu.
Evet.
Bu kadar insan gazi oldu.
Hı hı.
Burada bir adanmışlık var mı?
Var.
Var. Bu adanmışlık olmasaydı, şimdi biz olmasaydı, olsaydı, olmasaydı tartışmasına girmeyelim. Ne olurdu? Çok büyük sıkıntılar görürdük. Demek ki Allah-u Teala bize küçük bir uyarı, yok yanlış oldu, büyük bir uyarı, bir uyarı geldi.
Evet.
Bak bir yerde tıkandınız. Aman dikkat edin, bundan sonra çok dikkatli olun. İnsanlardan şüphelenin anlamında değil bu.
Hı hı.
Bir yerden uzaklaştınız siz. Kur'an ve sünnetten uzaklaştınız, kişilere bağlandınız.
Hı hı.
Kişiler sizi talim ettirdi. Yat dediler yattınız, kalk dediniz kalktınız. Kur'an dediğine uymadınız, hadislerin dediğine uymadınız, onlara uydunuz.
Evet.
Evet.
Telefonumuz hazır hocam.
Evet, ben bu telefonda neden bağlanıyoruz biz?
Evet.
Çünkü eşine gösterdiği fedakarlık, güzel bir fedakarlık var. Ondan dolayı bu hanımefendiyi dinlememizde fayda var.
Sonra da onu toplum lehine çevirmiş, toplum yararına çevirmiş bir hanımefendi.
Tabii.
Nuriye Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Efendim sizinle biraz önce görüşmüştük.
Teşekkür ederim.
Rize Mağdur Aileler Derneği Başkanı Nuriye Kapıtoğlu hanımefendi yayınımızda.
Evet.
Değerli dostlarımıza da, radyo dostlarımıza da duyurmuş olalım. Nuriye Hanım, sizinle tanışmış olmaktan memnunuz doğrusu.
Ben de
Güzel çalışmalar yaptığınızı da vakıf olduk. Bu vesileyle, bu program vesilesiyle buna da şahit olduk.
teşekkür ederim.
Şimdi siz Gürcistan'da eşinizin başına nahoş bir hadise geldi. İstenmeyen bir şekilde Gürcistan'a gittiğiniz zaman yaşadığınız bir iftira olayıyla birlikte ne yaptı? Eşiniz mağdur oldu ve 7 ay cezaevinde haksız yere yattı. Siz bunun içinde onu kurtarmak için teşebbüslere girdiniz.
Evet.
Neler yaptınız? Buradan devam edersek.
Çok teşekkür ederim canım. Bize hayırlı programlar diliyorum.
Sağ olun.
Evet, bizim <laughs> maalesef 2010 yılında başımıza böyle bir talihsiz olay geldi. Ama demek ki Rabbim bir şeyi vesile kıldı, bir şey olacağı zaman vesile kılıyor. Evet, böyle bir olay geldi başımıza. Yani haksız yere işte 20 seneyle suçlandı. Biz bu çerçevede baktık ki Türklere 5 gün arayla bu haksızlıklar yapılıyordu. İşte burasının bir işte konsolosluklarımıza gittiklerimiz zaman işte burasının da bir yabancı ülke olduğunu, kanunlarına şey yapamayacağımızı filan, yani yollarımız her zaman kesiliyordu.
Hı hı.
Biz tabii ki herkes kendi şeyine düşmüş, kendine çare arıyor. Sağ olsun yani biz gereken yerlere ulaştık, sicilimizi gösterdik, nereye gittiğimiz zaman nerelerle muhatap oluyorduk onları gösterdik. Bana onun da sözü verildi, yani mahkeme adaletin işini bitir, gereken yapılacak diye. Ben hep şunu zorladım, benim eşimi en son çıkaracaksınız. Burada bir sürü haksızlığa uğramış kardeşlerimiz var, Türkler var. Bunların da affını şey yapılacak. Yani bunun kökünü kaldıracağız diye. Ama şunu da belirteyim. O zamandan beri Gürcistan Trabzon Başkonsolosu Sayın Avtandil Bey'e gerçekten buradan bile teşekkür ediyorum. Gerçekten bir konsolos, bir dost insan. Dilekçelerimizi, şikayetlerimizi direkt Cumhurbaşkanı'na gönderdi. Yani burada onların da böyle bir şeyi oldu.
Hı hı.
Yani sesimize de karşılık verdiler.
Evet.
Burada da işte baktık ki ben kendimi kurtarabildiğim zaman o insanlar ne olacak? Çünkü ben orada neler yaşandı, Onlar yaşanılır, anlatılmaz hanımefendi, anlatılmaz.
Evet.
Onun için ben kendimi kurtardım. O insanlar bir çare bekliyor senden. Nasıl onları kaderine bırakabilirdik? Çünkü biz, Efendimiz ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem? Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Ben nasıl duyarsız kalayım? Ben kendimi ifade ettim. Hadi diyelim eşimi kurtardım. Orada kendini ifade edemeyen, öyle suçlar 24 seneler, 26 seneler ceza alanlar var. Tertemiz insanlar, hiçbir suçu yok. Burada bu işi şey yapmak için baktık, taşın altına elimizi koymak, birisini koyması gerekiyordu. Ve bunu da Cenab-ı Allah'ın gücüyle, çünkü biz hiçbir şey yapamayız, biz kuluz, hiçbir şey yapamayız Rabbimin gücü olmadığı sürece. Bu insanları hep mağdurları bir yere topladım, dernek kurdum, eylem yaptık kapıda, SAP kapısında orayı kapattık. Ondan sonra Trabzon Konsolosluğu'na gittik, çelenk bıraktık. Yani sesimizi devlete duyurmak istedik, yeter artık dedik yani.
Evet.
Çünkü orada bir kişi mağdur olmuyor. O aileler, o çocuklar, perişanlık var.
Hı hı. Evet.
Yani buna duyarsız bir Müslüman kalamazdı. Onun için hepsine Allah'ın gücüyle, kuvvetiyle çok çektim ama bir insan oradan çıktığı zaman bütün şeyimi unutuyorum.
Hı hı.
Hepimiz özellikle şu, yani sizin konunuza da gelirsek, ailede tabii ki birbirimize sahip çıkacağız. Mücadele edeceğiz. Gençler mesela her ufak şeyde birbirini hemen şey yapmayın. Mücadeleci olun. Buradan neyi anlıyoruz biz? Birlik beraberliğimizi kaybetmeyelim.
Evet.
Birlik beraberliğimizi kaybettiğimiz sürece düşmanlarımız çok oluyor. Bak ben bu kadar acı yaşadım.
Evet.
Yani Gürcistan benim elimden her şeyimi aldı.
Hı hı. Hı.
Maddiyat olsun, şey olsun ama hamdolsun. Çünkü ben şunu söyledim. İnsan yaptığı suçtan utanır, yapmadığından değil. Biz böyle bir şey yapmadık. Bizim başımız dik, yüzümüz ak. Biz bunu yapanları aradan kaldıracağız dedik ve Gürcü tarafıyla da çalıştık.
Evet.
Allah'ın izniyle birçok insanın çıkmasına vesile olduk. 6 tane, yani yüze yakın insan diyebilirim size.
Çok güzel.
6 tane de müebbet hapis vardı bunların içinde. Hiçbiri benim kardeşim değildi ama onlar benim din kardeşimdi.
Hı. Evet.
Bana Gürcistan'dan buraya bir vatandaş mağdur olsun, aynı şekilde ona da yaklaşırız.
Evet.
Çünkü o vatanın kıymetini, o ailenin kıymetini, o insanlarınızın kıymetini o kadar arıyorsunuz ki.
Doğru.
Ben hep şunu söylüyorum.
Bu vatan bizim, bu cennet vatan bizim. Birbirimize sahip çıkalım, vatanımıza sahip çıkalım.
Evet, Nuriye Hanım çok güzel. Bir olay, nahoş bir olay, başlangıcı aslında zahirde çirkin görünen bir olay.
Evet, evet, aynen, aynen.
Aslında sizin güzel bir dernek kurmanıza ve bir sürü insana ulaşmanıza ve içinizdeki o cemaliyeti insanların hayrına kullanmanıza vesile olmuş.
Aynen. Aynen. Aynen.
Çok ilginç. Yani arkasından hayırlar peş peşe gelmiş ve pek çok güzel insana ulaşmışsınız.
Aynen, aynen, aynen. Aynen, şimdi de faaliyetler yapıyoruz.
Gürcistan ile Türkiye arasında bir dostluk köprüsü oluşturmuşsunuz aynı zamanda.
Aynen. Aynen canım. Zaten Gürcistan konsolosu da aynı diyor efendim.
Nuriye Hanım, şu anda da güzel çalışmalar yapıyorsunuz zannediyorum. Bu konuda neler söylersiniz?
Evet.
Yani bu dernek kuruldu, tabii ki işlevi bitmedi. Başka çalışmalar da yapıyorsunuz biliyoruz. Biraz onlardan bahsedin bize, buyurun.
Çünkü bizim Gürcistan biliyorsunuz en yakın komşumuz ve ilişkilerimiz de en güzel Gürcistan'la. Yani akrabalık bağlarımız da var Gürcistan'la. Bir de iç içe olduk yani Gürcistan halkıyla, Gürcü kardeşlerimizle bunlar buraya geliyor yani yaratıcılarımız gibi oldular. Onun için ilişkilerimizi iyi tutacağız ki hani biz kurtardık gerisi ne yaparsa yapsın değil. Yani burada bir toplumu kayıracaksın.
Evet.
Çünkü başkalarının benim canım yandı başkalarının da canı yanmasın şeyiyle gideceğiz. Ne yaptık? Biz ilişkilerimizi kültürel, sosyal faaliyetler yaparak daha çok pekiştirdik. Ana konumuz zaten insan hakları, mağdurlar olunca onları da tabii ki hemen şey edebiliyoruz. Nakiller önemli olan, tabii Türkiye nakiller. Bunlar her zaman reisimiz geldiği zaman bunları ona veriyoruz dilekçe halinde. Bakanlarımıza, vekillerimize sağ olsunlar. Ama daha çok şey etmek için biz de ne yaptık? Sayın hocamız Profesör Doktor Mehmet Hoca'yı getirdik. Onkoloji Hastanesi'nde onkoloji doktoru beraber kan hastalıkları uzmanıdır Mehmet Bey. Orada bir konferans verdik. Ondan sonra yazın uluslararası komşu şehir Rize Batum Kültür Sanat Etkinliği düzenledik.
Evet.
45 kişilik grubu ağırladık Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde. Çok güzel bir etkinlik oldu.
Hı hı.
Ondan sonra Paskalya'da bakanlarımızın aldığı bir karar doğrultusunda biz de yardımcı olduk. Gürcü kardeşlerimize cezaevlerindeki dini bayramlarda, ikramlarda bulunacak yardımcı olduk. Onun akabinde biz bakanlıktan Sayın Konsolos, Trabzon Başkonsolosu izin aldı bakanlıktan. Biz de gittik, vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Yani düşünebiliyor musunuz? Biz cezaevlerine gittiğimiz zaman Biz su vermek için sıralara beklerdik. Yani içeride bilirdik kaç tane Türk var. Hepsine ayrı ayrı verdik içeride hepsine yetsin diye. Şimdi cezaevi müdürüyle bir yerde oturmak, onların şikayetlerini, biz mesela mahkumların şikayetlerini onlara bildirmek. Yani nereden nereye? Demek ki bir şeyler yapılınca bir şeyler oluyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Bir şeyler oluyor.
Maşallah Nuriye Hanım.
Şimdi de inşallah şey yapacağız.
Allah ne yapacaksınız?
Komşu kardeşlerimize yardım eli projesi.
Hı.
Bu da Batum'un bir köyü var.
Hı.
O köyde bizim aile dostlarımız var.
Evet.
Yani o benim dar zamanlarımda bize yardımcı olan aile var.
Hı.
Oradaki ailem diyebilirim size. Öğretmen okulda, eşi de öğretmen.
Hı.
Oradaki çocuklara kırtasiye malzemesi getireceğiz. Giysiler getireceğiz. Ondan sonra oranın camisine de halısıdır. İşte caminin eksiklerini getirecek Allah'ın izniyle. Gürcü Konsolosluğu da bize refakatlik edecek Sayın Valimize burada canı gönülden teşekkür ediyorum. Çok duyarlı bir insan. Demek ki iyilik de herkese nasip olmuyor.
Evet. Çok güzel.
Valimize buradan çok teşekkürler ediyorum.
Hı hı. Evet.
Destek oldu bana. Böyle güzel bir çalışmalar yapacağız inşallah.
İnşallah Nuriye Hanım
Efendim.
sizi başka bir vesileyle yine yayınımızda görmek isteriz.
İnşallah canım benim, inşallah.
Eminim güzel şeyler de öğreneceğiz sizden. Allah razı olsun.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Allah nefesinize güç versin.
Evet. Amin.
Eşinizle bir ömür güzel, mutlu bir hayat yaşayın.
Amin inşallah.
Hoşça kalın.
Amin. En son şunu söyleyeyim. Biz Nene Hatun torunlarıyız. Biz o hamurdan yetişmişiz.
Evet.
Biz birlik, beraberliğimizi hiçbir zaman bırakmayacağız.
Hı hı.
Bırakmadığımız sürece asla kimse kılımıza zarar veremez.
Evet, kesinlikle.
Hani derler ya, sürüyü bile kurt dağıtmadan kuzuyu alamıyor. Ne olur birlik beraberliğimizi yitirmeyelim. Biri düştüğü zaman elinden kaldıralım. Eski kültürümüzü, eski Türk vatandaşımızın, yani o Türk ile fark etmiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan vatandaşlarımız için. Yani birlik olalım, beraber olalım, vatanımızın, milletimizin kıymetini bilelim. O yabancıların eline düştüğünüz zaman bunun acısı çok oluyor.
Evet, peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Hayırlı günler.
Başarılar diliyorum.
Rize'deki kardeşlerimize sevgiler.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a Rabbi emanet olun. Allah'ın duaları üzerinize olsun canım.
Amin, sağ olun. Evet. Nuriye Hanım bayağı cevval bir hanım. Dernek çalışmalarıyla sesini duyurmuş. Kendisi de inanamamış bu kadar netice almasına.
Evet.
Uğraşı ve çabalarının sonucunda. Ne kadar güzel değil mi? Bir yere tohum atılıyor, sonra oradan bir ağaç yeşeriyor baba.
Başbakanımız da o konularda o zaman ki başbakanımız da destek oluyor ve onun beraber resimlerinde görmüştüm basında.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı, hı hı.
Evet.
Evet, peki. Bir ara vakti değerli dostlar. Birazdan görüşmek üzere.